Bölüm altı. Non-diyabetik hastalarda görülen hipoglisemi. Non-diyabetik hastalarda hipoglisemi değerlendirme sistemik bir yaklaşım gerektirir. Tanı sürecinin merkezinde hipoglisemi gerçekten var mı? Hangi koşullarda gelişiyor ve insülin düzeyleriyle ilişkili mi sorularının yanıtlanması vardır. Gerçek bir hipoglisemik bozukluğun teşhisi için Whipple triadı olarak bilinen belli kriterlerin sağlanması gerekir. Whipple triadına hipoglisemiye ait semptomların bulunması, bu semptomlar sırasında düşük plazma glukoz düzeyinin gösterilmesi ve glukoz verilmesiyle semptomların düzelmesi aittir. Whipple triadında kan şekeri ellinin altı, yani gerçek bir hipoglisemi tespit ettiysek o zaman açlık ve tokluk kan şekeri, hemoglobin A bir C, insülin, C-peptid, A C T H, kortisol, serbest T dört ve T S H düzeylerine bakmak gerekir. Hemoglobin A bir C bir ipucudur ama sensitif değildir. dört nokta dördün altında olması hipoglisemik hasta için yol gösterici olabilir. Eğer bir hastada kan şekeri ellinin altındaysa hiperinsülinizm yok dememiz için bir takım formüller karşılanmalıdır. Örneğin insülin ELISA yöntemiyle ölçtüğümüzde altıyı, İ K M A yöntemiyle ölçtüğümüzde ise üçü geçmemelidir. Veyahut da insülin glukoz oranı sıfır nokta yirmi beşin, düzeltilmiş insülin glukoz oranı ise ellinin altı olmalıdır. İster diyabeti olsun isterse de olmasın, hipoglisemik hastada adrenal yetmezlik her zaman dışlanmalıdır. Semptomlar kendiliğinden ortaya çıktığında hasta hipoglisemi açısından değerlendirilebilir. Bu mümkün değilse semptomların ortaya çıkmasını sağlamak için yetmiş iki saatlik açlık testi veya mixed meal tolerans testi yapılabilir. Kime hangi test yapma gerekliliğini konusunda en önemli ayrım noktası hipoglisemi postprandial, yani yemekten sonra beş saat içinde gelişiyor mu diye sorgulamak gerek. Eğer böyle bir durum söz konusuysa hastaya mixed meal tolerans testi, yani likit olmayan karışım makrobesin içeren bir öğün tüketilir ve beş saat boyunca monitörize edilir. Tipik hipoglisemi semptomları gelişirse veya beş saat geçerse test sonlandırılır. Yok eğer hipoglisemi postprandial değilse veya bilinmiyorsa açlık testi yapılır ve yetmiş iki saat boyunca hasta izlenir. Bu aşamadan sonra anlatacağım hastalıkların ayrıca tanısında faydalı olacak açlık testinden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle test nedir, nasıl yapılır, kısa bir değinelim. Testin amacı hipoglisemi sırasında insülin, C-peptid, proinsülin ve hidroksibutirat düzeylerini ölçerek insülinoma gibi endokrin nedenleri ayırt etmektir. Test genelde hastayı hastanede yatırarak yapılır. Katı gıdalar kesilir, sadece su, çay, kahve gibi kalorisiz sıvılar serbesttir. Gerekirse düşük kalorili sıvı kısıtlaması uygulanır. Test sabah aç karnına başlatılır. Başlangıçta hastadan glikoz, insülin, C-peptid, proinsülin, beta-hidroksibutirat örneği alınır. Her altı saatte bir kan ve parmak ucundan glikoz ölçümü yapılır. Glukoz altmışın altına indiğinde ölçüm aralığı bir iki saate indirilir. elli beşin altına indiğinde ise veya semptom gelişirse glikoz, insülin, C-peptid, proinsülin, beta-hidroksibutirat alınır ve test sonlandırılır. Test maksimum yetmiş iki saattir ve test bitiminde intramüsküler glukagon uygulanıp onuncu ve yirminci dakikada glukoz ölçümü yapılmalıdır. Plazma glikozu kırk beşin altına indiğinde, elli beşin altına indiğinde ve semptomatikse ve yetmiş iki saat geçmişse test sonlandırılır.
Diyabetik olmayan hipoglisemi temel olarak iki ana gruba ayrılır: İnsülin aracılı ve insülinden bağımsız. Endojen hiperinsülinizme bağlı hipogliseminin ana nedenlerine insülinoma, adacık hücre hiperplazisi, postgastrik bypass cerrahisi sonrası görülen hipoglisemi, anti-insülin antikorlarının varlığıyla birlikte görülen otoimmün hipoglisemi aittir. Hipogliseminin diğer önemli nedenleri arasında hipoglisemik ilaçlar, adacık dışı hücre tümörleri, hormonal eksiklikler yani işte primer adrenal yetmezlik, ön hipofiz yetmezliği ve demin bahsettiğimiz karaciğer veya böbrek yetmezliği gibi kritik hastalıklar yer alır. Endojen hiperinsülinizm yapan hastalıklara geçmeden önce kahvenin de hipoglisemi yapıcı etkisi unutulmamalıdır. Aç karnına içilen kahve erken insülin salınımı yaparak reaktif hipoglisemiye yol açabilir veya adiponektin artışıyla birlikte insülin duyarlılığını artırıp hipoglisemiye yol açar. Bu yüzden metabolik dengeyi korumak için kahvenin özellikle hipoglisemiye eğilimi olan kişilerde küçük bir miktar karbonhidrat içeren gıdalarla birlikte alınması faydalı olur.